Günün galibi Semtspor var. Bugün zorlu bir mücadeleydi. Özellikle ikinci yarıda bayağı bir etkili oyununuzla kazanmayı bildiniz. Neler söylemek istersin, takım kaptanıyla başlayalım.
Biz zaten ilk yenilgiden sonra hani çok hani düşünmüştük. Her şeyi konuştuk. Rakibi de araştırmıştık. Ona göre oynadık. Hani her şey zaten önceden belliydi. Yeneceğimizi de biliyorduk. Öyle oynadık.
Bugün etkili bir performans çıkardın kalede. Son penaltı golü hariç maçın genelinde iyiydin.
Penaltı golü bana bitecek dedi hakem, ben o yüzden bıraktım. Yoksa onu da tutardım yani. <laughs> Oyunu benim sayemde aldılar.
Tabii kardeşim, evet.
Bu kadar abi.
İlk mağlubiyetten sonra zaten çalıştık.
Senden alalım.
Bu maça eksik çıksak da mücadeleyle maçı kazandık.
Bence günün yıldızı sendin. Sen neler söylemek istersin? Etkili bir performansın vardı.
Teşekkür ederim öncelikle. İlk maçta eksiklerimiz vardı. İlk maçımızı toparlanamamıştık. Farklı kaybettik.
Ertuğrul Koç'a
Ama bu maç şey yaptık yani daha toparlandık ve iyi bir mücadele gösterdiğimizi düşünüyorum.
Ertuğ ile Berke.
Buradan maça bize eksik bırakan Ertuğ ve Berke'ye de iletiyorum ben mesajımı.
Doğu da var.
Bir de Nazayşe'ye selamlar.
Onlarsız daha iyiyiz.
Evet beyler, tebrikler.